Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere PUBG Mobile'a dinozor modu geliyor. Beta testine eklenmişti fakat beta testine Türkiye sunucusundan katılamıyorduk tekli olarak. Bugün de şans eseri genç bir arkadaşımızla karşılaştık. Bana davet attı arkadaşlık bölümünden. Sonra birlikte baktık maça gelebiliyoruz falan. Hani güzel bir içerik olacağını düşündüm. Sizlere de bu içeriği paylaşmak istedim. Çünkü Türkiye'de daha paylaşılmadı bu video. Yabancı Amerika olsun, Çin olsun ülkelerde şu an bunun içeriklerini ürettikleri için hani dinozor modunu daha önceden herkese gösterdiler. Ben de size göstermeyi düşündüm.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi öncelikle gelmiş olduğumuz şeyde bekleme alanında dinozor modunda daha doğrusu şöyle bir atmosfer bizi karşılayacak. Burada zaten helikopter olacak her zamanki gibi. Şuralarda barakalar, dinozor hani atmosferini yansıtmak adına. Şöyle kapalı kapıların arkasında genelde dinozor çıkıyor arkadaşlar. Bu dinozorlarda da hani üstüne binebiliyorsunuz, evcilleştirebiliyorsunuz. İşte uçan dinozorlar, işte saldırgan dinozorlar ve T-Rex falan var. Çok güzel içerikler yapmış bu sefer PUBG Mobile. Şu an genç bir arkadaşımızdayız. Hani bugün onun sayesinde geldik zaten bu sunucuya. O olmasa gelemeyecektim ve içeriği çekemeyecektim. Bu arada çok teşekkür ederim ona da. Şu şekilde yine aynı klasik bir başlama şeyimiz, animasyonumuz. Buradaki atmosfer değişmemiş. Uçağın geliş atmosferi falan işte hani herhangi bir değişiklik onda. Abim ne taraflara gidelim öncelikle? Nereden başlayalım gösterme? İsterseniz bir T-Rex'e başlayalım. Oradan şurada ilkel bölge. Ondan sonra da şuradaki küçük dinozora gidebiliriz. Abim isim neydi bu arada senin?
Ha?
İsim neydi senin?
İsmim Zekeriya.
Zeki Bulut.
Zekeriya.
Ha Zekeriya, pardon, çok özür dilerim. Memnun oldum Zekeriya. Arkadaşlar Zekeriya sayesinde geldik bu sunucuya. Şu şeyi onun sayesinde üretiyorum size. Umarım beğenirsiniz içeriğimizi de. Öncelikle haritada iki tane T-Rex'in çıktığı bir alan mevcut. Yani önceden diğer etkinlikleri hatırlarsınız. Yeni gelen etkinlikte mesela burada doğma kartı falan alıyordunuz ya. Büyük ihtimalle burada da bir doğma kartı olabilir. Yani eklerler belki, şu an beta testinde olduğu için gözükmüyor. Yani biz göremedik açıkçası. Onun dışında şu ilkel bölgelerde uçan dinozorlar var. Onların üstüne binip takım arkadaşınızı falan taşıtabiliyorsunuz. Düşmanı işte tutup başka yere götürebiliyorsunuz falan. Onları da göstereceğiz sırasıyla. Canlanma kartı verdi bu sefer. Az öncekini de vermemişti. Az önceki girmiş olduğumuz yer. Güzel, ikinci bir hakkınız olması güzel bir şey olmuş. Yeni modlardaki gibi aynı.
Şimdi gençler asıl olayımız şu. Normalde iki tane T-Rex bölgesi gözüküyor haritamızda. T-Rex bölgelerinin önünde, yani kapısında şöyle büyük bir bombalar var. Bu bombalar humbara diyeyim size. Şu humbara patlattığınız zaman şu kemikler kalıp içinden T-Rex çıkıyor. Bunu evcilleştirmenize gerek yok. Şu şekilde göstereyim. Bunlar patlattığımız zaman içinden T-Rex çıkacak. Bunun üstüne binebiliyorsunuz. Kükreyebiliyor falan. Bu arada yine bug'da kaldı burası. <laughs> Ay şansımıza az öncekinde de bug'da kalmıştı. Diğer tarafa gidelim istersen. Diğer taraftan çıkar T-Rex. İnşallah. Şu şekilde oyunda klasik loot alabileceğiniz küçük sandıklar gibi düşünün bunu. Normal anlatıyor geliyor zaten. Buraya şöyle küçük atmosferli sandıklar falan yerleştirmişler. Yani atmosferi yenilemek adına. Buradan hemen loot bulabilirsiniz herhangi zaman. Küçük lootlar. Bunlardan hani yüksek bir şey beklemeyin. Normalde T-Rex'in çıkması gerekiyordu. Burada bug'da kaldı. İkinciye geçiyor sıraya. Burada çıkar, burada çıkmadıysa. Onun dışında T-Rex'in olduğu kapıyı patlattığınız zaman işte AVM, Groza, MG3 falan böyle güzel lootlar veriyor size. Level 3 setinizi bir de buradan fullleyebiliyorsunuz. Tekrar istersen şuradan şey yapalım. Diğer tarafa gidelim. Bu taraf yine bug'da kaldı. <laughs> Şansımıza. Galiba yüzü gülüyorum ya. Şimdi bakalım abi, varsa arabayla gidelim. Dinozorumuz yok. Burada dinozor olsa üstüne gidip hem onu da göstereceğim. Aa, şurada var. Şurası. Şunu da bir reload yapalım koşarken. Şimdi ilkel bölgelerdeki şu şeyler var ya arkadaşlar. İşte parlaklıklar. Şurada yoğun olduğunu gösteriyor. Şu aralarda çok az. Yani bunlar bulup avlamanız gerekiyor. Çünkü dinozorlar size saldırıyor. Siz onlar vurduğunuz zaman ölmüyorlar. Tam tersi evcilleşiyorlar. Üstüne binebiliyorsunuz. Yani size ait oluyor bir nevi. Takım arkadaşınız da alabiliyor. Bunu kim vurduysa hani sadece onun olmuyor. Bilginiz olsun. Bu arada onun dışında yeni bir evler, işte yeni bir görünüşler falan eklenmemiş herhangi bir yapılara. Onun aynı şekilde şurada Galata Kulemiz gözüküyor mu? Bakalım. Beta testinde olduğu için belki gözükmeyebilir Galata. Ama onun dışında liman falan halen aynı. Şöyle bir bakalım. Belki Galata duruyordur. Ki Galata Kulesi'ni kaldırmışlar. Beta testinde olduğu için yüksek ihtimalle göstermiyorlar. Belki hani normal sürümünde Galata Kulesi tekrardan gelmiş olur. Alanı şu... Aa, T-Rex buradaymış. Pardon, biz yanlış şey patlatmışız. Bizim patlattığımız yerde T-Rex çıkmıyor arkadaşlar. Orası şey bug'da kaldı sandık. Orası normal şey loot vermek için sadece o kapı. Asıl T-Rex'imiz şurada. Bu da ikinci alanda çıkıyormuş demek ki.
Şimdi T-Rex'in üstüne bindiği zaman kullanabiliyorsunuz. Kükrüyor, saldırmıyor. Beta sürümünde olduğu için belki saldırma animasyonu eklememişlerdir. Ama güzel kavradık olarak kullanabiliyorsunuz. Atıyorum T-Rex'i öldürdüğünüz zaman işte size tam bir siper oluyor ya. Onu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz ölüsünü bile. Böyle taktikler yaparak hani güzel bir fightlarda hani şey yapabilirsiniz. Böyle kill kasabilirsiniz veya hani win alabilirsiniz. Allah'ım red zone ölmeyelim. Bak aynı yani herhangi bir binalar şey yapılmamış. Keşke binaların falan görüntüsü de değişseydi ya da yeni bir binalar falan eklenseydi daha güzel olabilirdi. Veya şu dağlık araziden yerleri değişseydi birazcık engebeleri falan. Mesela şu aralarda şey vardı. Planörle uçabiliyordunuz yukarıya. Planör eklenmemiş. Beta sürümünde olduğu için de belki. Tekrar o planörle devam eder belki bu modla. Şimdi uçan dinozorlar geldiği zaman dinozor bulamayan adam alana girmek için planör kullananlar var çünkü. Planörün hızı arttırılmıştı biliyorsunuz güncellemeyle. Bu arada çok kötü araba sürmem. Hemencik şu köprüden gidelim. Rozhok aynı. Hiç herhangi bir şey değişmemiş. Mesela şu köprülerin şu alanda falan biraz siperlik bir şeyler koyabilirler hani güncellemelerle. Çünkü köprü fightlarında alan buraya verdiği zaman veya normal uzun köprülerde hani uzun köprülere koydular. Gerçi yandan merdivenden falan bir şekilde karşıya geçebiliyorsunuz ama şu ufak tefek köprülerde bir iki bir şey koysalar fena olmazdı. Mesela şuraya bir üst koyabilirlerdi. Bakalım geldik mi? Hadi geldik. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Buradaki T-Rex güçlü. Yani şöyle güçlü, çok hızlı gidebiliyor. Ekstradan hani bir araba kullanmadan sadece T-Rex üstünde seyahat edebilirsiniz. Fakat üstündeyken ateş edemiyorsunuz. Hani hatırlarsınız Cadılar Bayramı'nın özel bir tane balon gelmişti. Balon kullanırken nasıl ateş edemiyorsanız. Bunda da aynı şekilde. Şimdi şöyle patlatalım. Buradan lootlar veriyor drop'u. Ve şu şekilde selamünaleyküm. Şu şekilde bir tane T-Rex'imiz var. Bunu ekstradan sıkmanıza gerek yok. Canı gidiyor çünkü. Bunu evcilleştirmeye de gerek yok. Şu şekilde üstüne binip hemen manuele geçelim. Şu şekilde kükreme animasyonu var. Bunlar ne işe yarıyor şu an hani tam bilmiyoruz. Hani kükreme sesi falan gelmiyor. Beta testinde çünkü oyun. Bir de şu şekilde bir yeteneği var ama bu kükreme ne işe yarıyor? İkisini de çözebilmiş değiliz. Bu beta sürümün ilerleyen zamanlarında oyuna gelmeden önce belli olur illaki. Şu şekilde devasa bir yaratık maalesef.
Bir dakika, sıkıştık şurada. Hemen şunu çıkartalım. Ya devasa olmasına devasa da küçücük yerlere geçemiyor olması bir acayip. Hadi hadi geç şöyle. Ya koca T-Rex'i de süremiyoruz. Bak şimdi şöyle G alacağız. Tam sağa. Kırdık mı? Şöyle çıkar. Allah'ım T-Rex'i süremiyorum. Zaten hani kaç defa T-Rex sürdük oyunda. Arkadaşlar şu şekilde hani T-Rex'i sürdüğünüz zaman işte normal takım arkadaşlarınızdan 4 kişi binebiliyor. Fakat ateş edemiyorsunuz. Şunun şöyle bir dezavantajı var. Belki şu kükreme can götürdü. Bir deneyeceğim botun üstünde. T-Rex'in canı gözükmüyor. Şu can barı pardon. Şu şekilde kükrediği zaman herhangi bir şey yapıyor mu? Ekstradan yapmıyor. Bu hızlanma yüksek ihtimalle ya. İkincisi. Ekstradan boost gibi bir şey veriyor dinozora. Onun dışında dinozora ekstradan herhangi bir şey eklememişti. Yani ben şey bekliyordum. Şimdi hani yabancı YouTuber'lar paylaş çünkü onlar hani Çin ve Amerika sunucusunda olduğu için öncelik onlar tanınıyor. Türkiye sunucusunda biraz sıkıntı var. Zaten hani maça da hani giremiyordum. Zekaya davet atıp da hani tesadüfen karşılaşmasak mesela şu chase'i ulaştıramayacaktık. Dinozorun görünüşü şu şekilde. Hani bayağı atmosferi yansıtmıştı ama şu hani doğa örtüsünü falan işte hani normal ağaçların falan rengi olsun, sıklığı falan olsun. Biraz etrafa biraz da o atmosferi yansıtabilirlerdi. Şöyle bakalım, size uçan şeyleri de gösterelim hazır modumuzdayken. Şurada da uçan dinozorlar göstereceğiz size. Oradaki dinozorların üstüne binebiliyorsunuz. İşte onun ileri atak falan yapabiliyor. Öyle özellikler var. Normal hani T-Rex'te o kadar özellik yok ama yüksek ihtimalle şu kükreme bir işe yarıyordur. Belki hasar veriyordur kükreyerek. O da olabilir. Bir tane bot bulursak üstünde deneyelim bir kükremeye. Belki hani hasar veren bir kükremedir. Çözemedim çünkü. Şurada boost yüksek ihtimalle. Ki onu ilerleyen zamanlarda beta sürümünde güncellerler. Şöyle gezerken de bakalım etrafı. Aynı değiştirmemişler. Dediğim gibi belki beta testinde olduğu için. Bu arada dinozorun hızı bayağı. Şöyle bakayım, boost mu bu? Yok, boost değil. Aynı 73, 74, 75 diye gidiyor. Bayağı hızlı bu arada bunun dinozorun yani hızı. Normal arabadan o kadar hızlı değil de. Normal buggy ile gitmek yerine dinozorunuz varsa bununla gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu öldürebiliyorlar şuradaki can barından. Bunu siper olarak kullanabilirsiniz. Son alana mesela dinozorla kalırsınız. Bunu öldürdüğünüz zaman size güzel bir coverlık oluyor. Bu arada yeni dinozorlarmış bak bunlar. Bir dakika, uçan dinozor beklerken saldırgan dinozor buldum. Bu arada bunlar çok saldırıyor arkadaşlar. Bunlar vurup evcilleştirmeniz lazım. Bak şimdi. Şunu öldürmüyorsunuz aslında. Ve vurduğunuz zaman ölüyor, animasyonuna giriyor ama sizin oluyor.
Şöyle bir kement işareti çıkıyor. Kement çıktıktan sonra binebiliyorsunuz. Ay, çıktı. Bak şimdi şu an sizin oluyor. Kementi takıyorsunuz. Üstüne binebiliyorsunuz şu şekilde. Bakalım ekstradan bir şey var mı? Abi, her dinozorun kendine ait özelliği var oyunda. Bu mesela sadece zıplayabiliyor.
Watch out!
Şu şekilde sürelim.
Watch out!
Ekstradan bir saldırma animasyonu girme. Bir dakika şu adamlar bir temizleyelim ya. Şu bota bakayım. Ay sen de buldun mu? Uçan şeyleri bulalım. Dinozorları. Uçan dinozorları da gösterelim hem. Onlar da görmüş olun siz de. Bir dakika şu botu kapatayım. Gel abim istersen diğer dinozorların yanına da gidelim. Bir dakika benim dinozor sıkıştı. Bug'a kaldı. Şimdi diğer bölgemiz nerede? Var mı yakında bir bölge? Aa, aynen. O tarafa gidelim biz ilk işaretlediğin yere. Oradan bakalım hem o dinozoru da göstermiş olalım. Bu arada bir dinozorla daha hızlı T-Rex'ten. Keşke saldırma özelliği de koysalardı şu dinozorlar, daha güzel olurmuş. Baksana zıplama özelliği falan. Bunda binaların çatısına çıkabilirsiniz rahat bir şekilde iki katlılara. Bayağı güzel olmuş bu mod. Ama dediğim gibi eksik yanlar var ama belki hani şu an beta testinde ben bunları eleştiriyorum ama normal sürümünde bir bakmışız hepsi gelmiş olur. Bilemeyiz. Diğer bölgede acaba ne var? Hani farklı dinozorlar var bu arada o ilkel yaşam bölgelerinde, onu anladık. Uçan dinozor, işte zıplayan dinozor, belki saldırgan dinozor vardır. Ona da bakalım. Yani saldırgan dinozor olsa daha güzel olur. Evet, diğer ilkel yaşam bölgemize geldik. Bakalım bu da hangi dinozor varmış. Aynen, burada uçanlar var. Şimdi size göstermek istediğim şey şu uçan dinozorlardı. Onlar bulmamız lazım. Şimdi uçan dinozorlar bindiğiniz zaman şuna içinden geçip böyle hani sandık falan alıyorsunuz. Böyle raptor. Oo. Bir dakika bu. Dur abim geliyorum yanına. Bir dakika.
Oyun bug'a girdi.
Bu arada şu farklı bir dinozor.
Watch out!
Bunlar saldırgan olan ırk galiba ya. Şu arkamda yeşil var çünkü bir tane.
Thank you.
Uçan dinozor da var burada ama ben bir bakacağım şu yeşil olana.
Belki bu da aynısıdır. Renk, aynen bu da aynı, rengi değişik. Bindiğimiz zaman rengi değişiyor bunlar. Saldırganken yeşil saldırıyor şeysin belki anlatamadım. Evcilleyin. Anam bota da saldırdı bu. Ya bu baga sok. Ya bir bottan şey. Bu arada ikinci şeyimiz bu da. Diğer yaratığımız. Bu arada arkadaşlar bunlar geldiği zaman bunlar araba falan ne buluyorsa size fırlatabiliyorlar, haberiniz olsun. Silahlarımızı alalım. Şimdi dinozor modunda şunlar evcilleştirmemiz lazım gençler. Bunlar her şeyi alıp kaçırıyor. Bunları avlamak biraz kolay değil. Çünkü araba fırlattığı zaman patlıyor. Direktmen canınızı bitirebiliyorlar yani. Veya direkt şöyle size direktmen dalabiliyorlar. Tutup fırlatıp atabiliyorlar uzaklara. Evcilleş bakayım. Evcilleşti mi? Evcilleşti. Ben şimdi olay şu. 3 farklı ırkımız var. Şu hızlı koşanlar, bir de şu uçanlar. Bir de T-Rex'imiz var zaten. Onu da görmüştünüz. Şöyle gelelim. Böyle bir delme gibi animasyon yapıyor. Saldırı animasyonu. Bu koşmuş aslında. Bu hasar vermiyor yüksek ihtimalle. Bu şekilde. Şimdi buna bindiğiniz zaman şöyle bir şey eklemiş oyuna. Bedava sandık alıp hani loot alabilmeniz için. Ki o lootlardan pek fazla bir şey çıkmıyor. Genelde jeton veriyor. Jeton biriktirmek isteyen arkadaşlar hani böyle bir şey almak isterseniz takım arkadaşınızla falan. Onlarla birlikte şu görevleri tamamlayıp jeton alabilirsiniz. Şöyle inelim. Vallahi eğlenceli yapmışlar şu jeton olayını. Tam bir parkur. Parkur sevenler varsa zaten kaçırdık onu. Aldım. Şimdi aldığın zaman şurada 20 tane çemberden geçmemiz için şey var. Bak burada süre var zaten. Bunu kazandık. Şimdi şu koşa bastığın zaman ileriye atılıyor. Atıyorum hani size sprey atıyorlar havadayken şunu kullana kullana bir şekilde kaçabilirsiniz. Zekeriya abim dur seni de bir alayım yerden. Hem onu da göstermiş olayım. Şimdi şuna geldiğin zaman ikinci bir özelliği var. Olduğun yerde kal istersen ben seni hedefleyeceğim. Şöyle bir şey var. İsterseniz karşı rakip olsun, kendi takım arkadaşınız olsun. Şu şekilde adamı tutabiliyorsunuz. Tuttuğunuz zaman ateş edemiyor. Ateş edebiliyor musun Zekeriya şu an?
Şu an ateş edilmiyor.
Olmuyor.
Normal rakibi alıp alan dışına götürüp bırakabilirsiniz. Hani veya böyle kendinize özgü içerikler çıkartabilirsiniz. TikToker'lar olsun, YouTuber'lar olsun. Şu şekilde bir şeye sahip. Şöyle duralım. Bu arada seni bırakamıyorum. Bug'a girdi yine. Nasıl yapacağız bunu? Hop. Heh, bırakabiliyoruz. Bir de şu araba atma animasyonunu göstereyim.
Bak ben kendim indim. Burada inme tuşu var.
Ay, kendi inme tuşun var mı? O zaman rakip atamıyoruz arkadaşlar. Yalan oldu her şey. <laughs> O şey çıkmaz bize. Onun dışında şöyle bakalım. Şurada bir buggy vardı galiba. Ya da şu dinozor alabiliyor muyuz? Dinozor alabiliyorsak dinozor... Yok, dinozor alamıyoruz. Alabilseydik güzel olurdu. En azından dinozor alan hepsini takım arkadaşlarımıza falan götürebilirdik bir şekilde. Buggy bug'da kalmış. Buggy de deneyeceğim. Yani buggy fırlatmış. Patlatmış buggy'yi. Burada bir tane buggy var aslında. Şu buggy'de bir deneyeyim. Bir de onu da göstereyim arkadaşlar size. Buggy'yi hep patlatmış bu hayvanlar. İstersen Zeki alan içine doğru gidelim. Oradan yolda bir araba falan görsen şey denemiş olalım hem. Şu buggy'yi nasıl biz fırlatabiliyor muyuz? Bunlar şimdi bize saldırırken fırlatabiliyor ama bir de biz fırlatabiliyor muyuz? Ona bakalım.
Tamam.
65 hız. T-Rex bundan daha hızlı ama olsun. Yani uçak şeylerin üstüne çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kulelerin falan. Kulenin üstüne çıkıp işte atıyorum hani military'deki işte farmdaki kulelerin en üstüne çıkıp veya Galata Kulesi olsa en üstüne çıkıp işte orada sniper'ınız, kanateniz varsa pusup alanda helvaya verdiyse bayağı şey yaparsınız ya.
Buggy var.
Sizin açınızdan söylemeyeyim de bir arkadaşlar
Burada buggy var.
Marked a vehicle.
rank kasar. Ne tarafta abim? Geliyorum hemen. Botu da yerden alıp fırlatacaktım da. Aa, ben de buldum. Şimdi şöyle bir inelim. Hayvanıma vuruyor. Şimdi bakalım şu buggy'i biz de fırlatabiliyor muyuz? Onu deneyelim. Yok, alamıyor. Buggy'i alamıyoruz. Ama normalde bu yaratık tek başınayken alıp bize
Bu botu da
Marked a location.
fırlatabiliyor. Kendini savunmak adına. Bir de şeye bakalım. Şunu baygınken alabiliyor muyum?
Watch out!
Hop.
Watch out!
Ağaç engel oldu. Botçuk bekle, seni de götürelim bir yere. Baygın arkadaşınızı alabiliyor musunuz? Yok. Baygın almıyor. Ama şu canlı botu alabiliriz. Kımıldama bakayım orada. Hop. Sen gel buraya. Ya şunun animasyonu o kadar tatlı olmuş ki. Şunu alan dışına atıp gelelim.
Yani işte hani yeni gelen mod bu şekilde güzel. Yani dediğim gibi botlar normal gerçek adam inme tuşu varsa hiçbir işimize yaramaz. Nereden atalım şöyle. Müsait yere geldiği zaman dur işareti geliyor bu arada. Şöyle. Hop şöyle yüksel. Yani pek fazla bir özellik eklememişler bu arada hayvanlar. Bu arada karşı turuncu çizgi gelmiş ama ha, beyaz çember oyun alanı gösteriyor. Tamam. Alanı gösteriyor normal. Peki sen binebiliyor musun iki kişi? Zekeriya. Bir deneyelim mi onunla? Ona hiç bakmadık. Üstte iki kişi binebiliyor mu? Bilmem var mı, çıkıyor mu?
Yok.
Çıkmıyor.
Binilmiyor.
Ama şey alabiliyoruz. Takım arkadaşımızı pençeleyle tutup alabiliyoruz. Bir dakika. Hemen seni işaretledim. Şu şekilde. Alamadım, bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Geldik. Hop, tuttum. Şimdi beta sürümünde olduğu için hani şey yapabiliyor. Hani arada bir takılabiliyor bir tarz şekilde. Mesela seni getirip de şu çatıya bıraksam, karşıda çatışma döndüğünü düşünsek. Ben de burada insem yani son alanı buraya verse her türlü avantajlısınız. Belki bunu hani fixleyebilirler. Hani çünkü adamlar gelir işte çatıya çıkar, buna çatıya çıkar adamlar vururlar yani. Veya hani çıkılmayacak yerlere çıkarlar dinozorlar da. Onunla ilgili bir kısıtlama getirirler yükseklik konusunda. Hatta yüksekliğine de bakalım şu şekilde. Ne kadar yükseliyor. Bir tepeye yükseleceğim şöyle. Yani maksimum bu kadar yükseliyor. Şey çıkacağını sanmam. Bunu biraz daha indirirler seviyesini. En azından hani dediğim gibi kulelerin üstüne çıkıp da böyle toksik insanlarla karşılaşmamıza engel olurlar belki. Bir nebze de olsa. Bu arada başka göstereceğimiz bir şey var mı, herhangi bir şey? Şurada zaten aynı dinozorlar 3 çeşit T-Rex, uçan dinozor ve hızlı koşan. 3 çeşit dinozor koymuşlar. Güzel olmuş. Hani biraz daha fazla şey koyabilirlermiş dinozorlar falan. Bu arada size sandığı da göstereyim şu şekilde. Az önceki uçan dinozorlar hani çemberlerin içinden geçtik, puan kastık. Onun içinden verdiği jeton. Yani jeton biriktirmek isteyen arkadaşlar bunu yapabilirler. Bu arada kaç botumuz kaldı? Onları da avlayalım istersen. Sonra videomuzu burada bitirelim. Zekeriya, sen beğendin mi modu? Nasıl olmuş sence? Senin görüşlerin neler?
Bence güzel olmuş.
Biraz daha çeşit dinozorlar koysalardı daha bir güzel olabilirdi.
Şu toksiklik olayı biraz kötü.
Aynen, toksik olma olayı biraz kötü. O dinozorlarla işte atıyorum şu ağaçların üstüne falan çıkarlarsa, bug'ını bulurlarsa yandık. Yani rank kasan arkadaşlar, ciddi oynayan arkadaşlar için sunucular birazcık eziyet olacak.
Evet.
Yani inşallah fixlerler, ne diyeyim artık. Bir şey diyemiyorum yani şu an rank kasacak, yani kasan arkadaşlar için birazcık zor anlar bekliyor bu güncellemeyle. Çünkü biliyorsunuz Victor alıp bunların üstüne çıkıp çok kolay bir şekilde toksiklik yapabiliyor insanlar. Umarım yani onlarla karşılaşmaz ve PUBG Mobile bunun önüne geçer. Bu arada scope açamıyoruz bile beta sürümünde. Biraz tuşlar çalışmadığı için tam olarak biz de kendimiz atı atı yani tuşları falan ayarladık yerlerini. O yüzden işte izleyen arkadaşlar öndeki botu nasıl vuramıyorsunuz falan <laughs> öyle şeyler yazmayın toksik adına. İşte kaldıralım şuradan botlarımızı arayalım. Boşluklar. Bir tane gördüm şurada. Bak, iki bot kalmış zaten. Bir tane burada, bir tanesi nerede? Son bir tane kaldı. Keşke dinozor saldırım olsaydı güzel olurdu. Adamla yanında saldırtırdık. Bu arada şeyi gösterecek size. T-Rex'i öldürdüğüm zaman coverlık yapmayı da artık onu güncelleme tam otursun. Tekrar çekmiş olduğumuz içerikte gösteririz. Yüzebiliyor mu acaba? En çok merak ettiğim şey o.
Evet, bir girelim. Bilmiyorsa çok güzel olur.
Aynen. Aa, yüzebiliyor.
Hayır.
<laughs> Dinozor güzelmiş ya.
Çok iyi olmuş.
Bir dakika, bir can daha basayım.
Sen alanamayacak.
Bir binelim. Dinozorun dıştan bir bakacağım şöyle. Canı gidiyor mu acaba sıkınca? Aa, kükrüyor sıkınca.
Gidiyor galiba.
Saldırıyor mu? Rengi falan değişiyor.
<laughs> Ne yapacak? Ha, kanlanıyor galiba. Ha, kanlanıyor.
Aa, ölüyormuş.
Ah be.
Aga be.
Ya,
Herhangi bir şey veriyor mu loot falan vermiyor. Ama ölüsü böyle kalıyor.
cover da yapabiliriz aslında. Cover için de çok iyi.
Aynen, bayağı kahve içinin üstüne çıkılması mükemmel olmuş şu ayak kısmından. Tam cover'dık ya. Ya bu dinozor şey.
Böyle dururken bomba falan hasar verebilir.
Aynen. Veya daha önceden biz ilk oynadığımız yerden ben size bir kare kesit koyacağım. Oradan zaten görmüş olursunuz demek istediğimi. O şekilde de T-Rex'i son alanda falan siper olarak kullanabilirsiniz. Mantıklı bir hareket olur zaten. Normal hani buz koyma falan gelmeyecek bu güncellemeyle. O yüzden duvar falan yapamayacaksınız. Belki ona benzer kalkan koyma falan gelebilir. Veya dinozorlar öldüğünüz zaman onu cover alın diye hiçbir şey getirmeyebilirler.
Watch out!
Tamam da son botumuz. Hop.
Ve şu şekilde. Bu arada hani şu an kazanma animasyonu falan yazılarını değiştirmişler. Bu şekilde de bir nerede bakalım.
Victory belongs to us.
Burada bir tane şey dikiyorduk ya. Onu dikme gelmemiş. Dikebiliyor musun şu an? O da bug'a girdi şu an. O da bak. Aha bak dikti.
Victory belongs to us.
Şu şekilde arkadaşlar ben de bug'a girdi ama Zekeriya yapabildi. Şu şekilde şimdi dönelim. Orada da videomuza son verelim. Şey, beğenelim. Yani iyi ki bu arkadaşların geldi. Bu arkadaş olmasaydı biz bu içeriği çekemeyecektik. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Şurada da başarımlar kazanmışız. Bu arada videoyu buraya kadar izleyip beğenen tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hani iyi ki varsınız. Dediğim gibi her şeyden önce bu içeriği çıkarmama vesile olan Zekeriya arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Hani olmasaydı yani videoyu izliyorsan da yorum kısmında yazabilirsin zaten abim kendini. Çok teşekkür ederim. Hani iyi ki davet etmişsin. Böyle tesadüfen denk gelmişiz. Güzel oldu. En azından içeriği sizler görmüş oldunuz. Yani merak eden arkadaşlar vardı çünkü yayında yapacaktık biz bunu. En azından biz de görmüş olduk. Belki yani artı eksi yönlerini de zaten söyledim. Umarım hani ilerleyen zamanlarda bu artı eksi yönleri giderilir. Bu şekildeydi videomuz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Savannah.